Merhaba, ben Bilge Mucitler takımının kaptanı Zeynep Bilge Demirkıran. Tokat Erbaa Hakimiyeti Milli Ortaokulu'nda beşinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Bilge Mucitler takımının üyesi Deniz Alya Karagöz. Hakimiyeti Milli Ortaokulu'nda beşinci sınıf öğrencisiyim.
Biz İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması'na
Akıllı Çöp Kutusu projesiyle katılıyoruz.
bu proje ile insanların geri dönüşüme olan duyarlılıklarını arttıracağımızı düşünüyoruz.
Akıllı çöp kutusu içine atılan katı atığı cinsine göre ayırabilecektir.
Atıkları cinsine göre ayırabilmesi için web kamerası kullanacağız.
Kameradan gelen görüntüyü işlemek için Raspberry Pi kartı kullanacağız.
Raspberry Pi'dan gelen görüntüye göre
Servo motor katı atığı kendi cinsine göre haznesine yönlendirecektir.
katı atık haznelerin dolup dolmadığını anlayabilmek için kızılötesi sensör kullanacağız.
Akıllı çöp kutusu üzerinde haznelerin her biri için uyarı ışığı bulunacaktır.
Doldu ikazı veren akıllı çöp kutusu haznesine katı atık almayacak.
Biz insanların yapmadığı
Katı atık ayrıştırma işlemini
akıllı çöp kutusu ile
otomatik olarak yaptırmayı düşündük.
hem temiz bir çevre hem de sağlıklı bir ortamın inşası
Ve dünyanın sonsuz sanılan kaynaklarının daha doğru kullanılması için
önemli bir proje olduğunu düşünüyoruz.
tüm yarışan ekiplere başarılar.
Tüm yarışan ekiplere başarılar.